Peki biraz sonra bazı şeyleri burada konuşacağız.
Tamam.
Bazı defterleri açacağız. Bazı iddialar ve telefonlar gündeme gelecek. Onlara hazır mısın?
Evet hazırım Didem Hanım.
Emin misin?
Evet eminim.
Her şeye hazır mısın?
Evet.
O şeyleri, o iddiaları dinledikten sonra
Bir şey değişmeyecek.
o Adapazarı'ndaki Sevim Hanım'ın evinde kalmak isteyecek misin?
Ben Adapazarı'nda kalmayacağım. Rafet'le ayrı bir iş tutup çalışıp geleceğimizi kuracağız yani.
Niye Sevim Hanım'dan ayrılıyorsunuz?
Böylesi daha doğru bizim için.
Ne oldu ki? Ne oldu? Benim bilmediğim ne var?
Bir şey yok yani böyle
Bildiğim aslında da sen söyle. Neyse onu birazdan zamanı gelince konuşalım. Ben şöyle yapayım arkadaşlar. Rafet Bey hazır mı? Rafet'i bir çağıralım lütfen. Gelsin Rafet. Rafet gel. Hoş geldin. Nasılsın Rafet?
Yok şükür, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Geç bakalım. Ne oldu? Biraz ayağın aksıyor gibi. Ayağında ne var Rafet?
Bir şey yok.
Bir şey yok değil mi?
Yok, bir sıkıntı yok.
Rafet,
Evet.
sen şu an Melisa evli bir kadın.
Evet.
2 tane çocuğu var.
Evet.
Biri 6 aylık bir bebeği, bir de 2 yaşında bir evladı var.
Evet. Evet.
Sen onunla tanıştığında evli olduğunu biliyor muydun?
Ben 1,5 ay sonra arkadaş olarak başlamıştık. 1,5 ay sonra
Ne zaman başladı arkadaşlığınız, sosyal medya arkadaşlığı ne zaman başladı?
yani tarih olarak mı söylüyorum?
Tarih olarak evet.
Ya hatırlamıyorum şu an.
Nasıl hatırlamıyorsun ya?
Hatırlamıyorum.
Kaç ay? Ağustos'ta mı oldu bu?
Yani 8 ay falan oldu işte Didem Hanım.
8 ay.
Evet.
Peki evli olduğunu öğrendikten sonra neden hala görüşmeye devam etti?
Sürekli şiddet altındaydı, dayanamadım.
Biraz güçlü konuşur musun?
Yüksek
Duyamıyorum. Evet.
He.
evet, benim kulağımda bak yayın, rejiyi duymak için kulaklık var.
Biz duymuyoruz.
Biraz yüksek sesle konuş.
Anladım. Yani sürekli şiddet altında olduğunu biliyordum.
Sürekli şiddet, ilk seninle konuşmaya başladığında ben Mert kocam bana işte şiddet uyguluyor, ben bu evde çok kötü durumdayım mı dedi Melisa.
Evet.
Öyle mi dedi Melisa? Ne söyledin sen Rafet'e?
şiddet gördüm söylemiştim evet. Ama yani bu zorla şey yapmaktan değil. Yani severek gittim. Şiddet gördüğüm için değil yani sırf.
Aynı evin içerisinde o sırada bir evliliğin devam ederken evliliğin birliği diye bir şey var. Çocuk da yapmışsın orada. Ayrılıp daha sonra Rafet'le birlikte olabilirdin.
İşte bu imkan yoktu yani.
Ama ya Didem Hanım şimdi insanın bu noktaya gelince ne yapabilir ki insan?
İnsan bu noktaya falan gelince sana kaçmasına gerek yok Rafet'ciğim.
Aynen.
Tamam o zaman hani bana gelmeden önce 2 gün 3 gün önce annesine mesaj atıyor Didem Hanım.
Uzaklaştırma kararı alır, koruma kararı alır, davasını açar.
Annesi diyor ki ben sana birkaç gün bakabilirim. Bu ne demek?
Bana mı mesaj atmış?
Aradım.
Ne zaman aradın kızım? Ne?
Bu ne demek Didem Hanım?
Ben telefonumu size verebilirim. SMS, WhatsApp, bütün olmadı telefon
Mesaj yok zaten, mesaj atmadım.
Telefonla aradın.
dokümanlarımı çıkarın.
Mesaj atmadım.
Önce aslında Rafet'in yanına gitmek istemedin, annenin yanına gitmek istedin.
Asla.
Doğru mu anladım?
Ve annemin durumu anlatıyordum zaten. Didem Hanım duyuyordu. Hiçbir şey yapmıyordu yani.
Didem Hanım size yemin ediyorum benim Melisa arayıp da ben şuradayım anne gidiyorum artık yeter falan hiçbir şey demedi. Size yemin ediyorum. Bak bunu da ispatlayın bir şekilde telefonumdan.
Dememiş bak Rafet. Dememiş. Öyle diyor.
Telefonumdan ispatlayın. Arama kayıtlarına bakın.
Tabii canım, arama kayıtlarına çıkar.
Her şeyine bakın lütfen. Rica ediyorum.
Peki telefonla konuşurken nelere tanıklık ettin? Ne duydun telefonda?
Ya ben şimdi yeni tanıklık gittim. Şimdi dışarıdan geliyordu, işten geliyordu. Hani sen benim kölemsin, benim her dediğimi yapacaksın. Her şey.
Sen nereden biliyorsun bunları? Mert'in böyle dediğini.
Telefonu esnada açık kalıyordu. Kapatmayı unutuyordu.
Kapatmayı unutamaz. Kapatmayı unutamaz. Orada onu dinletiyordu.
Belki çıkış yolu arıyordur.
Bunun her şeyin
Çıkış yolu arıyordur. Çıkış yolunu da Rafet'te bulmuştur maalesef. Onayladığım için söylemiyorum Rafet.
Anladım Didem Hanım.
Olmaması gereken bir şey biliyorsun değil mi?
Ama Didem Hanım bak şimdi şöyle bir şey. Ben bu kıza bak tamam anlıyorum.
Nasıl? Ben seni tanımam etmem. Bak ekranda da seni görenler duyanlar arasınlar, iyi insan desinler ya da bir ihbar varsa.
Evet anlıyorum. Bak ben gerçekten Melisa Hanım sevdiğim kadın için ben kolumu kanadımı gerdim ve göğsümü gerdim. Aynı şekilde babam da. Ve bunu biz her ihtimalle sonuna kadar arkasındaydım. Allah da şahidim olsun. Burada herkesin önünü göz önünde söylüyorum. Allah şahidim olsun her türlü arkasında. Bir gün üzüldüğünü duyarsa yeniden çıksın buraya. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
O kadar çok büyük konuştun yani. Ama bak çok büyük konuştun diyorum, o kadar diyorum.
Evet. Çok. Kendime özgüvenim var ki konuşuyorum Didem Hanım.
Peki bu özgüvenini yerle bir edecek şeyler varsa, ihbarlar varsa?
İnanmıyorum. Dışarıdan gelen hiçbir şeyi kabul etmiyorum.
Peki bu insan senin hayatında seninle birlikteyken bazı şeyler yaşadıysa, bizi aradıysa?
İnanmıyorum.
Ki birazdan dinleriz onları. Annene ne zaman söyledin?
Efendim?
Annene peki Melisa'dan ne zaman haberdar oldu?
Ya konuştuğumuzu biliyorlardı sadece.
8 aydır konuştuğunu biliyor muydu annen?
Biliyordu ama
Evli bir bayanla konuştuğunu. Yüzüme baksana Rafet.
hani
Evli bir bayanla konuştuğunu annem biliyor muydu?
yani onu kısa bir sürede söylemedim tabii ki yani. Onu ilerleyen bir zamanda söyledim.
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Hani Sevim Hanım çıkıp geldi haberim yoktu dedin. Ben o yanlış mı hatırlıyorum?
Hayır, bana geleceği akşam söyledi oğlum bana.
Ama önceden görüşüyormuş her şeyden.
Yok yok, tamam o görüşür de bana bir şey demedi ama.
Ve ben kısa süreç içerisinde söylemedim Didem Hanım ben onu.
Görüştüm diyor ama haber verdin.
Söylemedi yani. Kiminle görüştüğünü bilmiyordum Didem Hanım ben.
Ne zaman haberdar oldu annen Rafet?
Benim oraya giderken haberi oldu anne.
Evet, o zaman haberim oldu. Bana
Ama az önce dedin ki önceden görüştün annem biliyordu.
yok, ben telefondan Didem Hanım soruyorum kimle konuşuyorsun diyorum ama bana söylemiyor.
Ya
Hiç bana.
Ama daha önce, ama Sevimciğim daha önce iki tane kadın gelmiş o eve, sana iki tane torun vermişler, iki gelin gelmiş. Bu kez telefonda biriyle konuşuyorsa senin oğlun, oğlum kimle konuşuyorsun, ne yapıyorsun, bu kez nasıl bir evlilik olacak desen, bence sen sormuşsundur ya Sevim.
Evet. Didem Hanım bak sordum ama bana söylemiyor da iş ciddiye bilmeyince ben söylemem, söyleme demiş yani Melisa da. Onun için bana hiçbir şey, ben anca cumartesi pazar akşamı haberim oldu. Allah'a can vereceğim yani. Ben anca pazar akşamı iyi oldu.
Şimdi
Sizin kapınıza o akşam geldiği gün Melisa'nın evli olduğunu öğrenmiştiniz ya.
Bilmiyordum. Evet.
Sen orada oğluna diyecektin ki oğlum bu kadın evli, bize yakışık almaz, 2 tane de bebeği var, hemen bunu ailesine götürüp teslim et diyecek.
Evet.
Siz diyecektiniz bunu.
Abla söyledim ama kızın gitmeyince ben nasıl yapayım ama gitmedi.
Gidecekti,
Ama
O zaman
gidecek.
gitmedi söyledim.
polisi ara.
Benim polisi arasaydınız işte, beni arasaydınız.
Gelince söyledim. Kabul etmedi. Eşim de kabul etmedi. Gelmesin dedi.
Ben ne durumdayım biliyor musunuz?
Biz kabul etmedik ama kendi gelince ben bir şey diyemedim abla.
Ben iki hafta kızımdan haber alamadım. Bu ne demek siz biliyor musunuz?
Doğrudur. Evet doğrudur.
Ben ölümü sağımı bilmiyordum bile. Ben her şeyi düşünerek geldim yayına.
Abla bir şey diyebilir miyim? İnşallah sen bu işler tamam olacak. İnşallah sen de bize gelirsin görürsün ne biçim insanların işi.
Yok böyle bir şey, yok yok yok. Böyle bir şey yok.
Hani böyle inşallah ileride hısımlık
Benim kızım evli ya.
Melisa, bir dakika
yapabiliriz yani. Onu demek
Yok.
hanımlar, bir dakika.
istedim yani.
Melisa sen Mert'le evliyken, o evin içindeyken sadece Rafet'le mi görüştün?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Ki gelir misin yanıma? Gel sana bir fotoğraf göstereceğim. Arkadaşlar başka gruba atmayın bir şey. Gel. Bu kim?
Kim bu ya?
Bu kişi seni tanıdığını söylüyor, ona yazıştığını söylüyor.
Kim bu? İsmi alabilir miyim?
İsmini söylemiyor. Bir dakika arkadaşlar. Diyor ki Melisa benimle evliyken diyor. Melisa işte ben evliyken sevgiliydi benimle. Boşanma aşamasındaydım diyor. Duygusal boşluktan dolayı diyor Melisa ile 2 ay telefonla konuştum diyor.
Ben hiç görmedim bunu ya.
Soruyorum, merak ettim. O doğru kişi mi yani şu? Sen sadece Rafet'le mi konuştun?
Ben hiç görmedim. Utanıyorum ben bunu bile.
Ben sana şunu soruyorum. Sadece o sırada evde sorunlar yaşarken sadece Rafet'le mi görüştün?
Evet. Evet.
Başka insanla görüşmedin.
Hayır Didem Hanım, ben hiç görmedim ki bunu.
Fotoğraf göndermiş bu.
Hı hı, gönderebilir. Hiç görmedim yani.
Araştıracağız biz bu kişiyi.
Tamam.
Hadi geç bakalım yerine. Adı Uğur'muş. Uğur diye birini tanıyor musun?
Uğur mu?
Evet.
Hayır tanımıyorum Didem Hanım ya.
Tamam, araştıracağız biz. Araştıracağız.